Herkese arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlere bakış açısı katacak iki güzel polinom sorusu seçtim. Özlemişsinizdir sanırım polinomu. Başlayalım hemen. Px ve Qx birer polinom olmak üzere Px çarpı Qx eşittir x küp eksi dört x eşitliği veriliyor. Buna göre baş katsayısı bir olan kaç farklı Px polinomu yazılabilir? Şimdi arkadaşlar bakın, sol tarafta iki tane polinomun çarpımı mevcut. Sağ tarafı da bir şeylerin çarpımı olarak yazarsam belki oradan bir şeyler gelir deyip başlayalım çözmeye. Bakın sağ tarafı çarpanlarına ayırıyorum. X çarpı, hatta x parantezini aldım. X kare eksi dört. Ayırabiliyor muyum çarpanlarını? Hala ayırabiliyorum. O zaman x parantezinde x eksi iki çarpı x artı iki. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada bu çarpım, bu üç tane x'li terimin çarpımı px çarpı qx çarpımına eşitmiş. Düşünelim. İki tane polinomun çarpımı bana şunları veriyorsa bir kere px'in arkadaşlar çarpan olarak şunların üçünü de içerebilir diyebiliriz. İkisini de içerebilir diyebiliriz. Birini de içerebilir diye, diyebiliriz. Hatta hiçbirini de içermese de olur diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü Px'in derecesi hakkında hiçbir şey söylememiş. Baş katsayısının bir olduğunu söylemiş. Bakıyorsunuz zaten bütün x'lerin baş katsayıları bir olduğu için katsayıları baş katsayımız zaten bir kere kesinlikle bir olmak zorunda. Ama acaba Px arkadaşlar bunlardan hangisini içerecek, nasıl içerecek, nasıl yapacağız? Sakın arkadaşlar tek tek saymayın. Bakın şimdi sizlere çok güzel bir metot göstereceğim. Şöyle düşünebiliriz. Mesela bak arkadaşlar Px polinomunun içinde mesela x çarpanı olsun sadece. O zaman şuna ben Px dersem x eksi iki çarpı x artı iki çarpı, çarpanları kesinlikle nereye gidecek? Qx'e gidecek. Ben bunu Px, burayı Qx seçersem çarptığımda istediğimiz eşitliği veriyor. Tamam ama nasıl düşüneceğiz? Acaba hep böyle hepsini teker teker mi düşüneceğiz? Hayır arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Bakın teker teker çarpanlar üstünden ilerleyelim. X çarpanı arkadaşlar ya Px'in içindedir ya da Qx'in içindedir. Yani x çarpanı için gidebileceği iki seçenek var. İki farklı durum. Aynısı x eksi için de geçerli değil mi arkadaşlar? Yani x eksi iki çarpanı ya P'dedir ya Q'dadır. İki farklı durum onun için. Aynısı x artı iki için de geçerli. İki farklı durumda arkadaşlar x artı iki için de geçerli. O zaman tüm durumda nedir deriz? sekizdir deriz. Bu soruyu bu şekilde çözebiliriz arkadaşlar. Teker teker sayıp da sekize ulaşabilirsiniz. Ama bu şekilde düşünürseniz tak diye cevaba ulaşırsınız. Şimdi arkadaşlar diğer sorumuz neredeydi acaba? Diğer sorumuza bakalım. Bu arada e, polinomlardan oluşan çok güzel bir test hazırlamıştım sizin için arkadaşlar. yirmi bir soruluk, hala çözmeye fırsat bulamadım ama böyle zaman buldukça bu soruları teker teker sizler için çözeceğim arkadaşlar. Mesela bakın buradaki altıncı soruda e, güzel benzer mantıkta bir soru. Okuyalım bir soruyu. İkinci dereceden Px polinomunun katsayılarından oluşan küme eksi bir ve birdir. Buna göre kaç farklı Px polinomu yazılabilir? Arkadaşlar Dikkat ettiyseniz soru kökleri birbirinin aynısı neredeyse. Demek ki bu taktik bu soru kalıbında işliyor diyebilirsiniz. Bakın Px polinomunun ikinci dereceden olduğunu bu sefer söylemiş. O yüzden söylediği için ax kare artı bx artı c şeklinde bir px polinomu yazalım. Katsayıların oluşturduğu küme eksi bire bir dediği için yani arkadaşlar A, B, C sayılarının oluşturduğu küme bir ve eksi bir olmak zorunda. E o zaman şöyle der miyiz? A sayısı için ya eksi bir olabilir ya bir olabilir. Yani A'nın gidebileceği iki farklı durum söz konusu. Aynısı B için geçerli mi? Ya eksi bir olabilir ya artı bir olabilir. C de ya eksi bir olabilir ya artı bir. iki çarpı iki çarpı iki sekizdir deyip sekizi işaretleyip sakın düşmeyin arkadaşlar. Çünkü burada göz ardı edilen çok önemli bir nokta var. Nedir o? Ben mesela eksi bir artı bir, eksi bir artı bir, eksi bir artı bir tüm durumları düşünürken buna bir seçsem, buna bir seçsem, buna bir seçsem. Seçebiliyor muyum? Şu yaptığım sonuca göre seçebiliyorum. Ama eğer hepsi bir olursa arkadaşlar katsayıların oluşturduğu küme eksi bir, bir olmaz. Sadece bir olur. Yani üçünün de bir olduğu durumu bir kere çıkartmam lazım. Aynı mantıkla üçünün de eksi bir olduğu durumu da arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Çıkarmam lazım. Ve toplamda o zaman şu durum ve şu durumu çıkartırsam sekiz eksi ikiden cevabımız bakın ne geldi? altı geldi. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Aman diyelim düşmeyelim bu tarz sorularda. Gerçekten yani düşürücü, dikkat dağınıklığında hemen düşüren sorular bunlar. Diyorum hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.